Fikirleri üretme, tüketmeden bilgiye ve emeğe değer vererek inisiyatif alıp hayallerinin peşinden giden adanmış öğretmen hikayelerinin baş kahramanları olan meslektaşlarımızı konuk ettiğimiz Girişimci Öğretmenler T V ekranlarından hepinize merhaba. Bugün Türkiye'de ilk defa çocuklar için yapay zeka kitabını yazan Urfa STEM Bilişim Teknoloji Öğretmeni Abdurrahim Saygın Hocam'la birlikteyiz. Kıymetli hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Ben teşekkür ederim hocam. Böyle bir imkan verdiğiniz için. Ee, Urfa'dan merhaba diyelim öncelikle size. Ee, bizlere bu imkanı sunduğunuz için fikirlerimizi e, alıp, naçizane e, sizden de fikirlerinizi alıp e, öğretmenlere yararlı olabilmek adına e, böyle bir çalışmayı yaptığınız için biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ee, kıymetli hocam, e, bir bilişim teknoloji öğretmeni olarak e, okullarda verilen bilişim teknoloji e, ve yazılım eğitimleri hakkında ne gibi değerlendirmelerde bulunursunuz bize?
E, hocam öncelikle dersimizin adı sizin de telaffuz ettiğiniz gibi bilişim teknolojileri ve yazılım e, dersi. Günümüzde genellikle bilişim teknolojiler e, dersi olarak e, çok fazla zikredilmekte ama bunun e, yazılım tarafı da mevcuttur. E, okullarda imkanlar doğrultusunda laboratuvar ortamında veya sınıf ortamında verilen e, bir ders olarak geçmekte. Fakat uygulama noksanlığına e, biz burada dikkat çekmek istiyoruz. Neden uygulama noksanlığı var? E, şöyle ki derslerimiz daha çok teorik eğitimde kalmakta ve öğrencilerimizin daha çok ezberci, daha çok böyle e, kullanılmaya yönelik değil de e, fikir bazlı eğitim almalarını sağlayan bir yapıya dönüşmekte dersimiz. E, biz istiyoruz ki bilişim teknolojileri ve yazılım eğitimi dersine e, geniş bir perspektifte olsun ve yazılım eğitimiyle daha çok uygulamaya dönük e, ve bütün öğrencilerimizin kendi yazılımlarını geliştirebileceği, kendi programlama dillerini belki üretebileceği bir seviyeye erişsin istiyoruz. Burada şöyle bir sıkıntımız var maalesef. E, yöresel olarak değişiklik göstermekle birlikte, e, yani ben Urfa genelinde söyleyeyim, bazı öğrencilerimiz hiç bilgisayar başına oturmamış e, veya bilgisayarı daha önceden kullanmamış öğrencilerimiz de mevcut. Bilgisayarı çok iyi kullanan, kendi yazılımlarını geliştirebilecek seviyede öğrencilerimiz de mevcut. İşte bu geniş perspektif öğretmenlerimizin elini bu noktada bağlamakta maalesef. Ee, öğretmenlerimiz hangi profile göre dersini anlatacağını tam kestirememekte. Bu noktada şöyle bir e, tavsiye kararı e, gibi bir yapımız olsun istiyoruz. Yani bir kaynak kitabı oluşturulursa veya kaynak videolar oluşturulursa diğer öğrencilerimiz de orta bir seviyeye gelir ve bu orta seviyenin üzerine artık koymak öğretmenlerimizin e, hem elini rahatlatır hem de diğer öğrencilerle arasındaki seviye farkını gidermiş olur. Ee, öğrencilerimizin eksik kaldığı yerlerde e, şu anda e, dünya genelinde olduğu gibi online eğitimlerle veya işte online yayınlanan videolar e, yardımıyla e, öğrencilerimiz de eksiklerini gidermiş olurlar. E, bu noktada birazcık öğretmenlerimizin e, eğitim verirken sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. E, İnşallah yakın zamanda bu kaynak kitapların çoğalmasıyla beraber de e, bu eğitimin daha nitelikli, daha böyle bütün öğrencileri kapsayan bir yapıya genişleyeceğini umuyoruz. E, İnşallah bu şekilde gelişir hocam.
Çok teşekkür ederim. E, kıymetli hocam, şeyi merak ediyoruz bir de. E, yapay zeka eğitimi gerçekten sizce gerekli mi?
E, Şimdi hocam bilişim teknolojileri ve yazılım e, dersimizin aslında içeriğine baktığımızda e, yazılım kısmında yapay zeka, Internet of Things araçları gibi gelişen teknolojilerinde hem kullanımı hem de e, yapılması, yazılımının geliştirilmesi konuları da mevcuttur aslında. Yapay zeka eğitimi ayrı bir şekilde verilebilecek bir eğitimken e, biz dersimizin müfredatı içine e, koyarak bunu birazcık daha kısıtlıyoruz. Ama kesinlikle gerekli bir eğitimdir. Bu eğitimi aslında ilkokul seviyesinden e, üniversite ve üniversite sonrasındaki eğitimlere kadar kademeli bir şekilde verilmesi gereken bir eğitimdir. İlkokul seviyesinde basit uygulamalarla verilebilecek bir eğitimdir. Ama genel olarak baktığımızda ortaokuldan başlayarak biz bu eğitimi verirsek ortaokuldan itibaren artık yapay zeka yazılımlarını geliştirebilecek seviyede bir eğitim olduğunu görebileceğiz. Bir de öğrencilerimizde şöyle bir durum var. Yapay zekayı hep korkulan, yapay zekayı hep böyle robotlara yüklenen ve hayatımızı ele geçirebilecek bir yapı olarak biz empoze etmişiz veya dizilerden, filmlerden bu şekilde öğrenmişler. Bizim yapay zekayı daha böyle sevdirerek, daha böyle yapay zekanın yönlendirilebilen bir yapı olduğunu öğrencilerimize anlatmamız gerekir. Ee, bilişim teknolojileri dersinde bunu giriş safhasını anlatılabilir ama yazılım aşamasında da yapay zekanın aslında bizler tarafından yazıldığını ve bizim yönlendirmemiz doğrultusunda geliştirilen bir yapı olduğunu, korkulacak bir yapı değil, aslında hayatımızı rahatlaştıracak web yazılımlarıyla, cep telefonları uygulamalarıyla bizlerin hayatını kolaylaştıracak, kolaylaştıracak bir yapı olduğunu bilmesi gerekir öğrencilerimizin. Ee, bunu sürekli ve detaylı bir şekilde anlatmamız gerekir öğrencilerimize.
Evet.
Gerek web uygulamalarını yaparak, gerekse e, ders içinde e, eğlenceli uygulamalarla öğrencilerimize yapay zekayı sevdirmemiz gerekir e, diye düşünüyorum hocam.
Evet, çok teşekkür ederiz kıymetli hocam. Hocam, bu doğrultuda hani çocuklar için bir yapay zeka kitabı yazdınız. Biz de çok mutlu olduk gerçekten. Çünkü alana katkı sunan öğretmen arkadaşlarımızın var olması bize gerçekten ümit veriyor. Hocam bu kitap hakkında gerçi paylaştınız, paylaşıma da açık hale getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Bilmeyenler için sormak istiyorum. Yapay zeka e, kitabınızın içeriği ve e, ulaşmak isteyenler e, nasıl ulaşabilir?
Ee, hocam teşekkür ederiz düşünceleriniz için. Bu düşünceler bizi daha fazla güdülemekte ve inşallah e, diğer kitaplarımızda da e, yine sizlerde aynı düşünceyi oluşturabilmek e, niyetiyle e, yola çıktık hocam. Öncelikle kitabımıza bütün herkesin ücretsiz bir şekilde ulaşabileceğini söylemek istiyorum. urfastem nokta com adresinden kitabımızı ücretsiz bir şekilde indirebilirler ve kullanabilirler, etkinliklerini gerçekleştirebilirler. Kitabımızın içeriğine bakacak olursak da ilk başta teorik olarak yapay zeka kavramını, tarihsel gelişimini ve alt dallarını e, detaylı bir şekilde anlattık. Öğrencilerimiz daha çok akademik dilden e, kendi düzeylerine indirilgenmiş bir kitap bulacaklarına ben inanıyorum. Çünkü akademik bir dil öğrencilerimizin e, yapay zekaya birazcık daha ön yargılı yaklaşmalarını sağlayacaktır. Ama bizim kitabımızda tamamen öğrencilerimizin anlayacağı dilde yazılmış e, etkinlikleriyle, gerek e, orada yapılmış uygulamalarıyla bulacaklardır. Hem e, internette aradıkları o bilgi karmaşasından kurtulmuş olacaklar. E, çünkü orada e, yani aratmak istediği kelimeleri eğer özgün bir şekilde aratmazsa çok farklı yapılara ulaşacaklardır. Ama bizim kitabımızda böyle değil. E, yapay zekanın ilk tarihsel gelişiminden nerelere gelmiş, nasıl kullanılmış ve gelecekte nasıl kullanılacak bu gibi konulara değindik. E, toplamda on beş tane etkinliğimiz mevcut.
Evet.
İki etkinliğimiz, birisi grup etkinliği şeklinde yapılacak bir etkinlik, diğeri de e, yapay sinir ağlarını modelleyecek bir e, S TEM etkinliği şeklinde ge-, e, geliştirdik bu etkinliğimizi. E, öğrencilerimiz bu etkinlikleri yaparken şöyle bir e, kanıya varacaklar. İlk altı etkinlikte kendi yapay zeka yapılarını oluşturacaklar. Makine öğrenmesi, derin öğrenme yapılarını oluşturacaklar. Altı etkinlikten sonrasında ise e, artık web üzerinden yapılan, web'e gömülü veya web tabanlı yapay zeka etkinliklerine ulaşmış olacaklar. Böylelikle dünya genelinde nasıl bir e, yapay zeka sistemi kullanılıyor, nasıl yapay zeka etkinlikleriyle e, bunlar öğreniliyor veya anlatılıyor, bunlara erişmiş olacaklar. E, bu da öğrencilerimizin gelişen teknolojiye daha rahat adapte olmasını sağlayacaktır. Bu serimizin birinci kitabıydı.
Evet.
İkinci kitabında farklı etkinliklerle aslında yapay zekanın ne kadar kolay olduğunu ve kendilerinin nasıl üretebileceği konusunda bilgi sahibi olacaklardır. Yakın zamanda yayınlanacak ikinci kitabımızda. İkinci kitabımızda da e, yapay zekanın nasıl geliştirilebileceği konusunda öğrencilerimize bilgi vermeyi istiyoruz. Yine TensorFlow, Keras gibi
Biz de Biz de merakla bekliyoruz gerçekten çünkü e, en büyük sıkıntımız hep içeriktir diyorum ben. E, ve bu içeriği de özellikle sahadaki öğretmenlerimizin e, oluşturmasını çok önemsiyorum.
Maalesef hocam.
E, çünkü e, dediğiniz gibi akademik dil bazen karmaşık gelebiliyor ama sahada olan öğretmenlerimizin üretmiş olduğu içerikler e, çok da kıymetli hale geliyor. Zaten hani biz bu programı da yapış amacımız tamamıyla sizin gibi e, değer yaratan, değer üreten, inisiyatif alma e, cesaretini gösteren öğretmen arkadaşlarımızın hikayelerini paylaşmak. Hocam bu doğrultuda şöyle bir soru sorsam, e, Abdurrahim Say- e, Sargın hocama göre öğretmenliğin tanımı nedir?
Hocam e, ben mesleğimde yedinci yılımı yaşıyorum. Öğretmenlik mesleği bana göre öğretmenlerin bildiği her şeyi öğrencilere yaşayarak yaparak öğretme yeteneğidir.
Evet.
Yani öğrencilerimiz e, A'dan Z'ye bizim bildiğimiz her şeyi bilebilir yapıdadır. Yani biz onlara ya sen şunu yapamazsın veya bunu anlatmasam olmaz gözüyle değil de ben öğrencilerime bunu anlatabilirim, bunu da bu yolla anlatabilirim şeklinde öğrencilerimizi güdüleyerek ve bildiğimiz her şeyi onlara aktararak geliştirmemiz gereken bir yapı olarak görüyorum. Ee, şu anda mesleki hayatımda e, bu şekilde ben eğitimlerimi verdim ve eğitimlerimde de e, yani aldığım geri dönütler e, olarak şöyle söyleyebilirim.
Çok güzel tanımladınız hocam.
Hocam siz diğer öğretmenlerden farklı anlatıyorsunuz veya hocam işte e, biz bu konuda aslında araştırma yapıyorduk, bilmiyorduk. Siz bu konuda bize bilgiler verdiniz şeklinde geri dönütler alıyoruz. İnşallah bu şekilde de ilerler ve öğrencilerimizin her aşamadan gelişmesini sağlarız. Günlük hayatı da hem e, öğrencilerimizi hazırlamış oluruz. Çünkü e, günümüzde baktığımızda öğrencilerimiz tamam bilgiyi biliyor ama bunları uygulama noktasında sıkıntılar yaşayabiliyor.
Evet.
Sizin de öncüsü olduğunuz S T E M etkinliklerini e, öğrencilerimize daha iyi anlatmak ve öğrencilerimize etkin bir şekilde kullandırmak öğrencilerimizin her zaman için yararına olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Abdurrahim Hocam ben de katılıyorum. Ee, aslında biz öğretmenler olarak e, mesleğimizin son zamanlarına gelsek bile sürekli öğrenen pozisyonumuzu asla yitirmememiz gerekiyor diye düşünüyorum ben de. Ee, Abdurrahim Hocam şu anda içinde bulunduğumuz bir pandemi dönemi var malum. Ee, ve eğitimlerimizi uzaktan e, sürdürmeye çalışıyoruz diğer meslektaşlarımız gibi. Ee, şöyle bir soru sorsam, e, sizce öğretmenlik mesleğinin geleceği hakkında biraz konuşacak olsak nasıl görüyorsunuz mesleğimizin geleceğini?
Şimdi hocam öğretmenlik mesleği e, bitebilecek veya sönümlenebilecek bir yapıda değil. Çünkü öğretmen hem öğrenen hem de öğreten bir yapıdadır. Yani e, biz e, Hani bilişim dersi üzerine söyleyeyim ben. Biz bu eğitimi e, yapay zekalı bir robota verdirecek olsak, yapay zekalı bir robot etkileşime giremez maalesef. Yani öğrencilerimizin anlık olarak e, kafasından geçeni veya öğrencilerimizin duygusal o yanımsamalarını tam olarak bilemez. E, bu noktada öğrencilerimizle etkileşimimiz, öğrencilerimizle aldığımız dönütler ve öğrencilerimizle yaşantılarımız e, ilelebet sürecektir diye düşünüyorum. Yani öğretmenlik mesleği ileride de var olacak, e, geçmişte de olduğu gibi bütün deneyimiyle ortaya konacaktır. Sonuçta biz robotlarımıza mesela e, her türlü şeyi yükleyebiliriz programsal olarak. Ama biz deneyimi yükleyemeyiz maalesef. Yani burada asıl önemli olan nokta bu. Yapay zekalı bir robota biz deneyim yükleyemeyiz. Bu deneyimi bizim onlara e, farklı yollarla aktarmamız, yani veri olarak aktarabiliriz. Ama duygusal olarak bir deneyim aktarımı maalesef e, şu anki e, altyapıyla mevcut değil. Öğretmenlik mesleğimizde e, biz ister yakından eğitim verecek olalım, ister uzaktan eğitim verecek olalım, bütün öğretmenlerimize kucaklaşacak bir şekilde e, verileceğine ben inanıyorum. Devam edecek bir süreç olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu e, pandemi sürecimizde bir an evvel e, ülkemizin üzerinden ve dünya üzerinden kalkar. E, öğrencilerimizle e, kaynaşırız. Yine eskisi gibi öğrencilerimizle bir oluruz ve eğitimi e, onların avuçlarında, bizim ışığımızda yükseltiriz diye düşünüyorum hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Girişimci Öğretmenler T V ekranlarında bugün Türkiye'de ilk defa çocuklar için yapay zeka kitabı yazarı, Urfa STEM Bilişim Teknoloji Öğretmeni çok kıymetli Abdurrahim Sargın Hocam'la birlikte olduk.
Teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalınız.